Ne yapıyor ha?
Siz ne yaparsanız yapın, ben iyiyim.
Saklambaç oynayalım. Yakar top.
İstemiyorum ya. Sorup durmayın.
Amma nazlandım be Memo. Eğlendireceğiz seni diye göbeğimiz çatladı. Hem bak ben sabah annemle de konuştum. Her şey yoluna giderse annem kurtulacakmış.
Aynı sözü bir kere daha vermişti annem. Ben iyiyim ya. Gelmeyin üstüme lütfen.
Metin Bey, kusura bakmayın işinizden alıkoydum sizi.
Mesele nedir?
Önceki gece karıştığınız kavga ile ilgili konuşmak istiyordum.
Siz nereden biliyorsunuz? Polis misiniz?
Hayır, avukatım.
O zaman konuşmak zorunda değilim.
Elbette değilsiniz ama yanımda polis arkadaşlar da var.
Metin Karlı bizimle geliyorsun.
Sen ne biçim avukatsın be?
Başak Hanım yabancı sayılmaz. Sen şimdi paşa paşa geliyor musun yoksa biz mi götürelim?
Hadi gidelim bakalım.
Tüh tüh maşallah. Pek de tatlıymış. Baksana.
Aa, gözler kirpikler aynı sen.
Damat bey de yakışıklıymış herhalde.
Öyledir. Boşaldık biz de.
Aa niye? Aldattı mı seni yoksa?
Yok aldatmadı.
Dövüyor muydu?
Yok katiyen.
E bulmuşsun yakışıklı kocayı. O zaman niye boşadın kız?
Alemsin.
Bak bu benim oğlan. Seninki gibi tatlı değil. Kazık kadar oldu.
Allah bağışlasın.
Amin.
Sinem de bekarmış Hacer Hanım. Artık baş göz edersin herhalde.
İnşallah.
Bu da benim kızım.
Ay maşallah. Güzelim benim. Ne kadar güzel.
Öyledir. Yani öyleydi. Yedi sene oldu görmeyeli.
Yedi sene mi?
Ben içeri girdim. Babası çocuğu alıp basıp gitti.
Nasıl dayandın peki?
Başka çaresi yoktu ki. Dayandım işte. Hala burnumun direği sızlar. Yok ki çaresi. Çekilecek çilemiz varmış.
Benim de içeri girdiğimde kundakta bebeğim vardı. Yurda verdiler. Şimdi yüzünü bile görsem hatırlamam.
Ben bir gün ayrı kalsam özlerdim. Şimdi ne zaman çıkacağım buradan? Ne zaman göreceğim oğlumun yüzünü bilmiyorum. Nasıl dayanacağım bilmiyorum ben. Sizin çektiklerinizin yarısını bile çekmedim.
Dayanırsın kardeş, dayanırsın. Başına gelince öyle bir dayanırsın ki. Allah yine de aynısını yaşatmasın. Dava çok güzel geçer inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bu ifade davanın seyrini tamamen değiştirebilir.
Metin mahkemeye çıkacak değil mi?
Elbette. Bu semtin serserileri benim ricamı kırmaz.
Çok sağ olun Nusret Bey.
Rica ederim, görevimiz. Buyurun. İyi şanslar.
Teşekkürler.
Doğal sayıların en küçüğü neydi? Peki sayma sayılarının en küçüğü neydi? Tahtada yazanları defterinize çözün. Ben de arada gezip kontrol edeceğim.
Çözsene soruyu.
Hangi soru?
Hadi bak öğretmen kızacak.
Canım istemiyor.
Mehmetcan çözmese de olur. Bugün izinli gibi bir şey. Mehmetcan, sen sonra Şirin'den not alırsın, tamam mı?
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben bir itiraz dilekçesi vermiştim.
Sinem Sipahi davası değil mi?
Evet, aynen öyle. Ne oldu sonucu?
Mahkemesi üç hafta sonra.
Üç hafta mı? Ben bu kadar bekleyemem.
Yapacak bir şey yok. Doktordan randevu almıyorsunuz. Müvekkiliniz üç hafta bekleyecek.
Hayır, beklemeyecek.
Eh be Esma anne. Ne lüzumu vardı? Ha? Kalktınız geldiniz buralara kadar. Ah anneciğim. Ben zaten burada kalıcı değilim ki Ali size söylemedi mi? Söylemedin mi Ali? Hem babamın da yorulmaması lazım, üzülmemesi lazım. Niye getirdiniz ki buraya? Nasıl izin verdi?
Ne izni? Benden izin isteyen mi var?
Baba.
Hiç konuşma. Bir daha sakın lüzumu yok deme. Hani bu yeni yeni kendine gelen kalbin var ya, onu öyle bir kırarsan ki. Ben ki hastanede gözümü açmışam, seni görmüşüm karşımda. Tutmuş torunumu getirmiş sen bir. Ben o anda iyileşmişim bütün yaralarımdan. Ben doğmuşam tekrardan. Şimdi sen burada olacaksan, bu halde olacaksan ben Urfa'da kalacağım. Niye? Mehmet Ağa'nın kalbi yorulmasın diye. Bu kalp böyle iyileşecekse hiç iyileşmesin daha iyi. Kaldır at o kalbi. Kaldır at. Anladın mı Sinem? Anladın mı?
Evet.
Affedersiniz, bir dakikanızı alabilir miyim? Avukat Başak Şenyurt ben.
Şimdi olmaz avukat hanım. Dosya inceliyorum. Başka zaman.
Ya şimdi ya hiçbir zaman efendim.
Anlamadım. Ne demek bu?
Çok geç olmadan demek efendim. Daha sonra hiç vaktimiz olmayabilir. Sizden çok rica ediyorum, istirham ediyorum. Bir dakikanızı ayırmanız yeterli. Her şey burada.
Hadi Mehmetcan.
Hadi Mehmetcan.
Hadi oynayalım biraz.
Hadi Memo.
Mehmetcan, bugün evimin camını kıracaksan tam zamanı.
Mehmetcan, vallahi ben bu fırsatı kaçırmam derim ha.
Hadi.
Hadi.
Hadi. <laughs> Aslanım benim.
Ee, gel bakayım.
Ha, şöyle. İşte be. Patlatma ama. <laughs> Patlatma, oynayacağız yahu.
Ohoho.
Bugüne kadar sayısız duruşmanıza katıldım efendim. Beni hatırlıyor olmanız gerekiyor.
Elbette.
Ama şimdiye kadar hiç kapınızı çalmadım. Bu seferki gerçekten çok farklı. Yani eldeki bunca delile rağmen üç hafta sonrasında verilen bir duruşma günü hiç adil değil. Diyeceksiniz ki insanlar senelerce iddianame yüzü görmeden yatıyor. Senin müvekkilin üç hafta yatmış, çok mu uzun? Evet efendim, çok uzun. Eğer bir insan haksız yere yatıyorsa bir saniye bile bir ömür kadar uzun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.